Yazdıklarından ötürü cezaevinde yatan tüm basın emekçilerine buradan selam gönderiyorum. Sizin nezdinizde. Niye geç kaldığımıza gelince biliyorsunuz bizim gecikmeli bir kongre sürecimiz vardı. 44 ay gibi bir sürede görev yapmıştık biz yönetimde. Süre sıkışınca çok hızlı bir şekilde kurultay sürecimizi tamamlamamız gerekiyordu. İlçe kongreleri, il kongreleri, kurultay derken işte biliyorsunuz geçen hafta Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır bir olgunlukta bir kurultay gerçekleştirdik.
Evet. Daha yeni bitirdik.
Seçilen arkadaşlarımız geçen hafta görevlerini yaptılar. <coughs> İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak kadrolar olurlar. Bu konuda da bizim inancımız tam. Bu anlamda önce yerel alanda sizleri seçimden ötürü tebrik ediyorum. Sizin nezdinizde tüm basın emekçilerini selamlıyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Biliyorsunuz siyasette de basın emekçilerinin ve sizin gibi değerli gazetecilerin önemi çok büyük. Çünkü halkı doğru yönde yönlendirmek gibi çok kutsal bir göreviniz var. Bunu layıkıyla yapacağınıza benim inancım tam. Arkadaşlarımızla beraber bu konuda bizden ne gibi bir şey destek isterseniz bu konuda yönetimle beraber sizinle beraber sizin arkanızdayız. Ve şunu sizden rica ediyorum. Düşüncelerinizi özgürce söylemekten sakın korkmayın. Çünkü bizler, sizler ülkenin önünü açmak, temiz siyaset yapmak isteyen arkadaşların önünü açmak gibi çok kutsal bir görevimiz var. Bunun için de değerli basın emekçilerinin hiçbir şeyden korkmadan düşüncelerini, halkın beklentilerini özgür bir şekilde söyleyip bunu halka yansıtmaları gerekiyor. Bu konuda sizlere inancımız tam. Tekrar hayırlı olsun diyoruz sizlere.
Son söylediğinizden başlayayım Sayın Başkan. Şimdi o düşünce özgürlüğü konusunda Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan var olan, Türkiye'nin temelinde var olan bir parti.
Haricinde olan.
Hepimizin partisi. Biz gazeteciler olarak tabii ben hep şunun yanındayım. Biz taraf olamayız. Yani bizim taraf olduğumuz nokta sadece kişisel olarak, hayır, yok, ben kendi fikirlerimi söylüyorum.
Taraf olun demiyorum. Doğru. Evet. Tabii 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 tabii.
Yani olması gereken budur. Görüyoruz abi bazen.
Evet.
Ha, hepimiz bunu yaşıyoruz.
Evet.
Buyurun Türkiye geneline bir bakın. Basın yayın organları kıskaç altında.
Evet.
Birileri kapatmaya zorluyor. Ha öte yönden diğer taraftan söyleyeyim. O yaptığı yanlış kapatmakla öbürünün de taraf olmakla yaptığı yanlış.
Evet.
İkisinin de yanlışı var. Biz bunu kabul etmiyoruz. Olması gereken neyse odur. Cumhuriyet Halk Partisi'nden örnek veriyoruz. Diyoruz ki kardeşim Cumhuriyet Halk Partisi şurada bir doğru bir şey yaptı. Gerek memleket için gerek ülke için. Helal olsun. Ama yanlış bir şey yaptığı zaman da biz bunu eleştirmek mecburiyetindeyiz.
Herhalde yapacaksın.
Bu bizim yapmamız tabii.
O sizin göreviniz. Göreviniz tabii.
Biz bu noktada kalmalıyız. Biz hep bu çizgide kalmak zorundayız.